Efendim aman aman, yar bana bir eğlence aman. Yıktım perdeyi eyledin viran, varayım sahibine haber vereyim hemen. İş bu perdenin aslı ikerdedir, biri Hacı Cavcav bendeniz. Karagözüm nerededir? Huu, Karagözüm nerededir? Hay cehennemin dibindedir. Yar bana bir eğlence, kulağını çekerim oraya gelince. Yar bana bir eğlence aman aman. Hacı Cavcav defol.
Karagöz'üm nasılsın? İyiyim Hacivat'ım, sen nasılsın?
Karıştırmaktan çorbaya döndü yine, hatırlayamıyorum.
Aman Karagöz'üm, biz seninle eski dostuz.
Eskileri hiç hatırlayamıyorum.
Biz seninle aynı anda doğmuş gibiyiz.
Yapma yahu.
İkimiz de aynı anda büyümüş gibi.
Hah, rahmetli annem bu evde bir fazlalık var deyip durdu.
Sen ele avuca sığmaz bir çocuktun.
Yar bana bir eğlence medet.
Kafana ersin düdüklü tencere.
Aman bana bir eğlence.
Kafana ersin teflon tencere.
Aman bana bir eğlence.
Terlikle kovalasın seni deden.
Yahu Karagöz'üm nasılsın?
Burnun kapıya kısılsın.
Yahu Karagöz'üm nasılsın?
Burnun kapıya kısılsın.
Ben hayvan mıyım? Evet efendim, öyledir efendim. Karagöz'üm ben eşek miyim? Evet efendim, <laughs> öyledir efendim. Sen de eşek misin? Evet efendim, öyledir efendim. Ne? Ne dedin, ne dedin? Seni rezil, seni utanmaz arlanmaz. Sen derisi patlamış davul suratlı. Seni işkembe suratlı. Ay sırtım, ay diz kapaklarım aman aman of of. Gel kafam kaşındı. Hart hart. Yer mi yarıldı? Gitti bu arkadaş. Hacı Cavcav'a bir vurdum, yatak odasına kaçtı. Hadi çocuklar, ben gidip biraz dinleneyim. Haydi şimdilik bana eyvallah.
Karagöz'üm sabah şeriflerin hayır olsun. Seninle paralarım kaybolsun. Karagöz'üm duydun mu okulda ne yapıyorlarmış? Çarşıda ıspanak mı satıyorlarmış? Okulda aşı yapıyorlarmış, aşı. Çocukların ne zaman dişi kırılmış?